Evet, sırada şifreleme sorularımız var. 2019 ve 2020'de şifreleme sorularımız geldi. Dediğimiz gibi 2018, 2019 ve 2020'ye göre sorular daha da zorlaşıyorlar. Birinci sorumuz bir şiirle ilgiliydi. Bu bilgilere göre aşağıdaki şiirlerden hangisi mağara duvarında bulunan sembollerin düzenine uygun yazılmıştır diyor. Bilim insanları tarihi mağaralardan birinin duvarında yukarıdaki şekilleri buluyorlar. Bu şekillerin bilinmeyen bir yazı sistemi olduğuna karar veriyorlar. Bu yazı sisteminde her şeklin bir sözcük olduğu ve sözcüklerin soldan sağa dizildi. Evet, her şekil bir sözcükmüş ve soldan sağa şeklinde olacakmış. Bize hangisi uygun diyor. Bu şekildeki sorularda bakmanız gereken her şekil aynı kelime olduğu için bakın şunlar aynı. Şu ikisi aynı ve şu ikisi aynıdır. Aşağıdaki şiirde bu işaretlediklerimiz aynı sözcükler olmak zorunda. Mesela önce bir ve sonuncuya bakalım. Bu kelimesi türkü kelimesi olmadı. Görmek, gökyüzü yine olmadı. İki şıkkı eledik. Kuşlar, kuşlar, sözlerin ve sözlerin. Evet, bunu yapmış olduk. Sonra şu ikisi aynı olacak. Süzülüyor gökyüzü. Bakın bir şıkkı daha eledik. Beni beni oldu. Evet. Şu ikisi de aynı olacakmış. Yüreklendirir, yüreklendirir. Bunlar da oldu. Ve şu ikisi de farklı şekil olduğu için farklı kelimeler olacak. Özlem ve kokulu. Diğer hiçbir yerde de özlem ve kokulu kelimelerin olmaması gerekiyor. Onun için doğru cevabımız D şıkkıydı. Evet. 2020 yılında ise aslında basitti. Soru mantığını anlamayan öğrenciler çok zorlandı bu soruda. Bize bir çark verilmiş. Görsellerde bir şifreleme sistemine ait çarklar verilmiştir diyor. Buna göre vatan sözcüğünün bu şifreleme sistemindeki karşılığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 3 harflik bir şifreleme sisteminde yazılacak sözcüğün harfleri ilk önce A çarkındaki harfin numarası bulunur. Sonra sözcüğün birinci harfi için T, ikinci harfi için G, üçüncü harfi için B çarkına B çarkından o numaraya karşılık gelen harf yazılır. 3'ten fazla harfi olan sözcüklerde ise döngü aynı şekilde devam ettirilir. Yani şu birinci çarkımızmış. Bu ikinci çarkımızmış. Bu da üçüncü çarkımızmış. Ama 3 harfli kelime için 4 olursa o zaman ne olacak? Dördüncü harf bu olacak. Beşinci harf için bu olacak. Altıncı harf için de bu olacak. Şimdi bizden vatan kelimesini istiyor. Önce birinci çarktan vatanın numarasını bulun diyor. Bakın V'yi bulduğumuzda 27'ymiş. Şimdi buraya geldiğinizde 27 rakamını bulacaksınız. Bakın 27'yi bulduğunuzda karşınıza R çıktı.
A harfi burada birinci sırada, bu sefer ikinci çarka geçti. Çünkü ikinci harf ikinci çarkta olacaktı. Orada 1'e baktığımızda karşımıza G harfi geldi. Üçüncü harfimiz T'dir. T 24.'dür. Bu sefer üçüncü çarka geliyoruz. 24'e baktığımızda karşımızda U harfi var. Tekrar başa dönüyoruz şimdi. Neydi? 3'ten fazla olursa çark devam eder. A 1'di. 1'e baktığımızda T harfi var. Son harfimiz N harfi. Baktığımızda 17 numara. Bu sefer 5. harfteyiz. Buraya geldik. 17'yi bulduğumuzda karşımıza yine T harfi çıktı. Evet, şifremiz bu şekildeymiş. Bakın A şıkkımız doğru cevap olacak.